Kameraya bak la. Açmaya açamıyor.
Bakmam artık.
Açamıyor.
Zaten bu %30 şarj bir saat yeter bana.
Böyle yaparsan yetmeyebilir.
Ah! La oğlum beni almadın, beni almadın. <laughs> Oğlum koşarak aynı hızdayız la hemen hemen. Çok kötü la. <laughs> Ben seni geçiyorum. <laughs> Ben seni geçiyorum. Geçiyor.
Lan!
<laughs> Geçti.
Hayır.
Fuck you, fuck you.
Lan oğlum.
Aynen. Aynen tamam diyecek.
Tahmin ettim mi? Ne?
Ne?
Ne? Ne? Ne? Nasıl yani? Nasıl yani?
Nasıl ya?
Allah'ım sen koru. Ben Allah'a uçuyorum. Bekliyorum çocuğu gel. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin.
O da fark etmiyor ya.
O da evvel amına koyayım, ben malım. Allah benim belamı versin. Çok özür dilerim. Bunu izlediğiniz için çok özür dilerim. Hayatım kutu kutu pense prenses elmayı yerse.
Dublaj da yapıyorlar.
Zeniro bu arada yayınlar aleminde ikinci bağışı bana sen attın. Birincisini yine Dursun attı. Dursun'u adamdan saymazsak sen birincisin.
Sen bu adam taklidi yapayım mı? Öldüm amına koyayım ya. Ulan be çok takıldım ya. Adam taklidini yaptım sana. Teşekkürler.
Siktir git lan.
Oy. Arkan geldi, arkan geldi. Oyun oynarken oturdum, hızlıca yazayım dedim, ünlem kaymayı unutmuşum. Evet, Zeniro klip, Zeniro klip, klip.
Sizin ben amına.
Kapı var.
O ne? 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 Amına s**eyim, sakın pompalı alma eline. Sen bir tanıdığıma çok benziyorsun. Rezalet tatsız bir espri yaptım. Özür dilerim. Harika bir deneyimdi. Ben Zelda'ya çok sövüyordum. Sürekli Game Overs'ta rakip olup duruyordu favori. Ananı s**eyim, ne oluyor? Bakın bu yarınım yok taktiği. CS yarınım yok taktiği bu. Bunların üçü de midde.
4 kişi gidiyor. Herkesi vurmuşum. <laughs> Evet.
Bak bir daha artistlik yapamayacaklar mesela. Abi ben sprey atamayan salak bir embesilim. Ben keşke keleş benim götüme girse.
Bu ekip bir sene içinde 2K izlenmezse götümü s**tiriyorum.
Ergin'cim.
Abi şunun sesini.
Büyük.
Dursunun beyaz götü, Dursunun beyaz götü, İçimin ateşi de söndü. Dursunun beyaz götü, Dursunun beyaz götü, Dursunun beyaz götü, İçimin ateşi de söndü.